Ezber Bozan TV'den herkese merhabalar. Bugün kehanetler ve yıldızlardan konuşacağız. Astrolog Barış Özkırış'la. Hoş geldin Barış.
Hoş bulduk Hakan tekrardan.
Barış, neler söyleyeceksin?
Şöyle düşünüyorum. Neler söyleyeceğim bu konuyla ilgili?
Yani
Bir kere çok net bir şey söyleyeceğim. Aslında astroloji dediğimiz şey nedir? Dünyadaki zamanın döngülerinin incelenmesi ve o döngülerin kesiştiği noktalarda benzer olayların ortaya çıkması. Yani tarihin tekerrür etmesi üzerine kurulu astroloji. Ve burada işte zamanın döngülerini inceliyor, gezegenler arasındaki geometrik açılara bakıyor, tekrarları tespit etmeye çalışıyor ve bu yüzden tutarlı sonuçlar elde edebiliyor. Yani aslında dünyada Nostradamus gibi mesela, gibi, Baba Vanga gibi, ki Baba Vanga biraz biliyorsun Rus hükümeti tarafından aslında manipüle edilmiş kehanetleri.
Şiponana gibi, Baba Vanga gibi. Tabii KGB tarafı
Yani o yüzden bazıları tutarlı değil onun söylediklerinin. Aslında astroloji kullanmadan kehanette bulunmak pek mümkün değil.
değil. Ve hepsi yıldızları kullanıyor değil mi?
Neden? Tabii çünkü ortada matematiksel bir durum var, tekrar eden durumlar var tarihin içerisinde ve bunlar üzerinden öngörüde bulunmak mümkün. Yoksa durup dururken yani bir insanın 6. hissiyle 500 sene sonrasını hissetmesinin pek mümkün olduğunu düşünmüyorum. Mesela Nostradamus 500 yıl sonrasını hissedemezdi. Çünkü kendi karısıyla çocuğunun ölümünü bilemedi. Yakınında olanı bilemedi. Ama 500 sene sonrasını nasıl tahmin ediyordu? Bu döngüleri hesaplayarak, orada nelerin tekrar edebileceğini tahmin etmeye çalışarak hesaplayabiliyordu.
Sen bundan 10 yıl sonrasının haritasına bakarak bir şeyleri açık ve net bir şekilde söyleyebilirsin değil mi?
Tabii ki.
Yani hatta isabetli öngörülerde bulunabilirsin.
Yani tabii çünkü biz döngü analiz ediyoruz, eş zamanlılığı anlamaya çalışıyoruz ve yapay zeka kullanıyoruz artık. Ben Python denen bir yazılım programını öğrenmeye başladım. Zaten yapay zeka tarzı bir yazılım programı kullanıyorum. Yani bunu artık öyle bir noktaya geldik ki biz bunu yapay zeka ile tamamen entegre ettiğimiz zaman astrolojide daha ölçülebilir olacak. Ve öngörülerimiz daha da tutarlı olmaya başlayacak. Ama bunu yapmadan, yani araştırma yapmadan, o döngüleri incelemeden, bu gezegen pozisyonlarını incelemeden bir insanın durup dururken oturup şurada bir savaş olacak demesi bana anlamlı gelmiyor açıkçası. Bence bütün medyumlar astrolojiden faydalanmışlar tarih boyunca. Şunu da eklemek istiyorum. Mesela Economist dergisini düşün, işte Simpson'ları düşün ya da benzeri şeyleri düşün. Gelecekle ilgili değil mi? Bazı işaretleri koyuyorlar derginin kapağına ya da işte oradaki çizgi filmin içine. Bunu nasıl yapıyorlar? Yine astroloji sayesinde. Çünkü zaten bahsettiğim gibi daha önceden de Hitler gibi bir adamın bile, bir büyük diktatörün bile yanında astroloğu var.
Ve ona danışıyor.
Kahini var, medyumu var.
İşte Osmanlı padişahlarının yanında müneccim başı var. Avrupa'da kralların yanında astrologları var. Yani aslında bu küresel güçleri, bu ipleri ellerinde tutanlar da tabii ki ekiplerinde astrolog da barındırdıkları için zaten Wall Street'te de astrologların olduğunu biliyoruz. Gayet eş zamanlı olarak olayları gerçekleştiriyorlar. Yani astrolojik olarak zaten su nereye doğru akıyorsa onlar da o yöne doğru bir hamlede bulunuyorlar. Hatta bazen bunu kötüye kullanarak o yönde bir manipülasyon yapıyorlar insanları korkutmak için. Mesela pandemide olduğu gibi veya bazı savaşlarda olduğu gibi. Yani zaten bu bilgi 5000 yıllık bir bilgi. Bu bilgiye sadece ben ya da diğer astrologlar sahip değiliz ki. Bu bilgiye başkaları da tabii ki sahip. Ve bunu da evet kötüye kullananlar da var. Her zaman olduğu gibi. Çünkü bilgi iyiye de kullanılabilir, kötüye de kullanılabilir. Niyet önemlidir oradaki. Şimdi ben mesela anlamaya çalışan biriyim bir astrolog olarak zamanı. Ama kötü niyetli biri bunu sadece anlamaya çalışmıyor. Manipüle etmeye çalışıyor insanları bunun üzerinden. O yüzden şu anda da evet iyi olarak da kötü olarak da kullandıklarını düşünüyorum hepsini. Yani özetle şunu söyleyeceğim Hakan. Bu çağda aslında bir medyum, kahin aramaya gerek yok. En büyük kahin küreselciler şu anda.
Değil mi? O küresel politikaları yapanlar.
Tabii şu anda onlar en büyük kahin.
Ki önce kehanetleri yapıyorlar, değil mi?
Sonra da gerçekleştiriyorlar.
Kehanetleri gerçekleştiriyorlar.
Aynen öyle düşünüyorum Hakan'cığım. Şöyle bir şey söylemek istiyorum zaten. Ta 5000 yıl önceye bile gittiğimizde Hakan, insanların ilk gördüğü şey neydi kafalarını kaldırdıklarında? Gezegenler, değil mi? Satürn'e kadar görebiliyorlardı. Uranüs, Neptün, Plüton'u göremiyorlardı. Onlar teleskopla bulundu ve insanların ilk anlamaya çalıştığı şey bu gezegenlerin hareketleriyle dünyadaki olaylar arasındaki korelasyondu, bağlantılardı. Hep bunu anlamaya çalıştılar. O kadar eski ki astroloji bu yüzden. 5000 yıllık bir tarihi var. Hatta Göbekli Tepe'ye bakarsak daha da eski. Bu yüzden geçmişte bütün işte krallar, yöneticiler hep astrolojiden destek aldılar. Yanlarında her zaman astrologlar vardı. Savaşa çıkacakları zaman bunun zamanını planlamak için de bir astrologdan yardım aldılar. Ekim yapacakları zaman da bir astrologdan yardım aldılar. Orta Çağ'da astroloji meteorolojide de kullanıldı, tıpta da kullanıldı biliyorsun. Tıp öğrencilerine zorunlu derste Orta Çağ'da astroloji. Sonra bir şekilde astrolojiyi dışlamaya çalıştılar pozitif bilim devreye girdikten sonra ama her zaman yine Osmanlı'da padişahların yanında da müneccimbaşı denilen astrologlar vardı. Avrupa'daki kralların yanında da astrologlar vardı. Hitler gibi diktatörlerin yanında da astrologlar vardı ve şu anda da var.
Ve Kehanette bulunuyor değil mi?
Wall Street'te de var, her yerde var. Aynen öyle. Yani astroloji hep vardı, hala var ve bence hep olacak. Ve yapay zeka ile gücünü birleştirdiği zaman, onu da sana söyleyeyim. Ben şu anda onun denemelerini yapıyorum. Daha da büyük bir kuvvet kazanacak. Onu da söyleyebilirim rahatlıkla.
Ölçülebilir bir şey olacak, değil mi?
Daha da ölçülebilir bir şeye dönüşecek.
Ve yönetilebilir.
Yani astroloji, insanlar bir inanç sistemi değil zaten. Hani diyorlar ya bazen astrolojiye inanmıyorum. Diyorum ki bu bir inanç sistemi değil. Bu bir araştırma konusu. Bu bir çıkarımda bulunma ilmi geçmişe bakarak. İnanç başka bir şeydir, bir şeye inanmak ya da inanmamak. Şunu diyebilir bir insan, ya astrolojinin geçerli olduğunu düşünmüyorum diyebilir. Ama astrolojiye inanmıyorum demek de saçma zaten. Çünkü bu bir din değil. Bu başka bir şey. O yüzden hani oradaki tanımlamayı da yanlış buluyorum, o ifadeyi de yanlış buluyorum. Ve eminim ki eş zamanlılık ölçülebildiğinde yapay zeka desteğiyle astroloji ölçülebilecek. Çünkü astroloji pozitif bilim gibi deterministik çalışmıyor. Sebep sonuç ilişkisi değil. Eş zamanlılığa göre çalışıyor. Aynı anda akan, birbirine paralel olan, aslında birbiriyle alakasız görünen ama alakalı olan iki durumu anlatıyor. Jung'un tanımladığı eş zamanlılık teorisindeki gibi. Eş zamanlılık ölçülebildiğinde astroloji de ölçülebilir olacak. Ve o günü heyecanla bekliyorum, bunu söyleyebilirim. Şöyle bir şey söyleyeceğim Hakan, bak daha önce hiçbir yerde söylemediğim bir şey bu. İlk defa Göbekli Tepe'den bahsedeceğim. Usturlap nedir biliyor musun?
Biliyorum ama bilmeyenler için söyleyeyim.
Bilmeyenler için astronomide ölçüm için kullanılan bir kadim alet olarak görebiliriz bunu. Hatta internetten bakabilirler. Şimdi bu Göbekli Tepe için bir sürü şey söylediler biliyorsun.
Evet.
İşte bu bir dediler geçiş kapısı mı dediler, üstüne diziler çektiler, tapınak dediler, onu dediler, bunu dediler.
Tapınak dediler. Boyut kapısı dediler, laboratuvar dediler.
Hatta oradaki gazeteciler bana da sordu sizce nedir diye. Benim fikrimce orası bir kadim usturlap. Yani 12.000 yıl önce insanlar orada o taşları yıldızlara göre konumlayarak, Orion'a, Sirius'a göre falan konumlayarak aslında yine döngüleri anlamaya çalışmışlar, geleceği öngörmeye çalışmışlar.
Evet, Sirius'a göre.
Yani aslında astroloji şu anda 5000 yıllık değil, aslında 12.000 yıllık bir ilim olarak aslında karşımıza çıkıyor. Zaten Göbekli Tepe çok konuşuldu biliyorsun. Astrologlar arasında da çok konuşuldu.
Ama sen ilk defa konuşuyorsun.
Din tarihçileri arasında da ben ilk defa burada bunu söylemek istedim. Kesinlikle ben böyle olduğunu düşünüyorum. Yani astroloji 12.000 yıl önce de vardı demek aslında bu. Şu anda da var, 12.000 sene sonra ve bence sonrasında da olacak. Astroloji bence en kadim bilgilerden bir tanesi. En önemlilerinden bir tanesi. Bunu söyleyebilirim sana. Ve şunu söylemek istiyorum Hakan'cığım son olarak ve çok önemli bu söyleyeceğim. Aslında her birimizin doğum haritası Bizim pin kodumuz gibi bir nevi. Ve doğum haritamıza hakim olduğumuzda, ama bak burcumuza demiyorum, doğum haritamızın detaylarına hakim olduğumuzda aslında biz kendi geleceğimizle ilgili öngörüde bulunabiliyoruz. Yani herkesin böyle büyük bir kahin falan olmasına gerek yok. Zaten iyi bir psikolog da biliyorsun öngörüde bulunabiliyor danışanıyla ilgili. Ve kendi haritasını bilen biri, doğum haritasını bilen, anlayan biri zaten tahmin edebiliyor yönün ne tarafa doğru gitmekte olduğunu, o yolculuğun sonunda neler olabileceğini. Bu yüzden doğum haritası çok önemli bir araç. Kendimizi anlamak için, geleceğimizi anlamak için, kaderimizi anlamak için çok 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 önemli bir araç olduğunu düşünüyorum. Ve şunu tekrar söylemek istiyorum. Astroloji bilen, doğum haritasını bilen kendi aslında geleceğini de bilir. Ve kendini bilir. Ve şunu ekleyeceğim. Her astrolog evet biraz kahindir.
Çok önemli.
Evet.
Doğru. Çünkü bak mesela biz geçtiğimiz günlerde 2024'ün ikinci yarısı 6 aylık döngüyü konuştuk.
Evet. Henüz yaşamadık orayı.
Tüylerimiz diken diken oldu.
Evet. Bakalım neler yaşayacağız.
Bakalım ne olacak? Bakalım bankacılık sistemi sona mı erecek Rusya'da?
Bakalım neler olacak.
Bakalım savaşa hazırlanan Amerika savaşı kendi kucağında mı bulacak?
Acaba kendi kucağında bulacak. Hepsini yaşayacağız ve göreceğiz Allah'ın izniyle.
Yaşayarak göreceğiz.
Şimdi bunun dışında bir şeye gireceğim. Bu bölümü zaten bence aydınlattık. Yani açık ve net söyledik.
Türkiye'yi konuşmaya devam ediyoruz.
Türkiye konuşmaya devam edeceğim. Şimdi aynı zamanda bu güvenliği tehdit eden durumlar dedim 8. evle ilgili. Ve orada bazı durumlar var dedim 2026'nın başlarında özellikle ve devamında da aslında. Şimdi burada bir de mülteci problemi var biliyorsun.
Evet, sığınmacılar, düzensiz göçmenler.
Türkiye'de yaşanmakta olan ve bununla ilgili sıkıntıların da artabileceğini düşünüyorum açıkçası ileriye dönük olarak. Yani güvenliği tehdit edebilecek bir durum olarak. Bu mülteci probleminin de tabii ki biz değiliz bunu çözümleyecek kişi, çözümlenmesi gerektiğine inanıyorum bir birey, bir vatandaş olarak.
Amerika bir dış taarruza hazırlanırken içeriden büyük bir gol yiyebilir ve o hazırlıkta içeride kullanılır.
Bence de ve bence bu Amerika'nın karması Hakan. Yani bak dünyaya en çok silah satan ülke, en çok silahla suç işlenen ülke aynı zamanda.
Öyle.
Bir karma bu. Ne verirse onu alıyor. Dünyaya o kadar çok savaş getirdi ki. Bence bu filmin sonu karma yasalarına göre kendi içindeki bir savaşla tamamlanacak. Bu iddialı yorumla daha da büyük bir gol atarak bitirelim mi senle? Ne dersin? Daha da büyük bir öngörü gelsin.
En büyüğünü atıyorum diyorsun.
Evet.
At
Bankacılık çok konuşuluyor biliyorsun. Bu dijital kıyametlerden dolayı çok konuştu.
Ekonominin temeli.
Ekonominin temeli yapay zekadan dolayı çok konuşuldu, acaba ne olacak diye sürekli konuşuldu. Bana sorarsan Putin büyük bir gol atmaya hazırlanıyor olabilir. Bankacılık sistemini tamamen kaldırarak global bir gol atmaya hazırlanıyor olabilir.
Gökyüzünde onun da kokusu var diyorsun.
Gökyüzünde baktığımız zaman aynen bu Satürn-Jüpiter kareleri ekonomiyi yeniden yapılandıracak, ekonomiyi değiştirecek etkiler var önümüzdeki döneme bakıldığı zaman. Bu da hadi buradaki en önemli öngörülerimizden biri olsun bu videodaki.
Rusya'nın o zaman dünyaya golü olur bu yani.
Aynen öyle. O zaman Putin 1, dünya 0 olabilir.
Yüreğine sağlık. Çok güzel bir video.
Çok teşekkür ediyorum Hakan. Yine görüşmek üzere.
O zaman dostlarımıza da teşekkür edelim.
Çok çok iyi bakın kendinize.
Kıymet verdiniz, bizi izlediniz. Sağ olun, var olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.